Kimdir Hazreti Nuh ve Hazreti İbrahim? Bugün doları takip eden bizler, piyasadan anı anına haberi olan bizler, siyasetçilerin boş beleş tartışmalarını izleyen ve haberi olan bizler, futbol dünyasındaki transferlerden maç kaç kaç bitti buna kadar takip eden bizlerin eline eğer bir kağıt kalem verilse ve dense ki Nuh Aleyhisselam hakkında yirmi madde yaz. Acaba ne yazabiliriz? Kaç madde yazabiliriz? Hazreti İbrahim kimdir? Bakın düşünebiliyor musunuz? yüz yirmi dört bin peygamberin içinden her namazımızda, tahiyyatta iki peygamberin adını söylüyoruz. Biri Hazreti İbrahim, biri Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Mesela soruyor muyuz? Niye İbrahim? Niye Adem değil, Musa değil, İsa değil de her namazda İbrahim, her namazda İbrahim? Bu neyin nesi arkadaş? Başka peygamber mi yok? Niye sormuyoruz? Sıradanlaştı çünkü. Allah diyor ki Nuh'u ve İbrahim'i tanıyın. Onlar yasal örnektir. Onlar size modeldir. Onlar size rehberdir.